Nehir'in Neşeli Dünyası. Doktorculuk oyunu.
Delin.
Merhaba doktor hanım.
Merhaba.
Merhaba. Ah. Ben dışarıda top oynarken ayağımı vurdum taşa. Bakabilir misiniz? Çok ağrıyor.
Nasıl iyileştirebilirim? Tabii ki bununla.
O nedir?
Çekin.
Olamaz, bu beni iyileştirmiyor.
İyileşmedi. Başka yapalım.
Doktor hanım çabuk olun, çok ağrıyor.
Bununla deneyelim.
İğne yapmayın, ben çok korkarım. Olamaz. Hayır. Ah, ah. Bu da işe yaramadı. Hala çok ağrıyor doktor hanım. Ah. Hayır, olamaz. Çabuk olun.
Bununla işe yarayacak mı?
Çabuk olun. Hayır, bu daha kötü.
İşe yaramadı.
Hayır. Çabuk kurtarın ne olur, çabuk.
Bunu deneyelim.
Çabuk olun. Olamaz. Hayır. Ah. Ah. Evet, iyileşti. Dizim artık ağrımıyor. Teşekkür ederim doktor hanım. Görüşürüz. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.